Senin için söyleyecek hiçbir şeyim yok yani. Ama söyleyeceğim bir şey var. Sakın benim mezarıma gelme. Sakın. Sana ben hiçbir şey söylemeye hakkım yok zaten, anladın mı? Cesaretim yok. Hiçbir şey kalmadı zaten. Söyleyemeyecek. Sakın gelme. Sakın. Biraz sonra ben buradan gördüğün yerden 6. kattan atlayacağım. Hayatımın sonuna geldim. Yapamıyorum.
Yoluna girecek her şey resetlersem, hava bir ısınsın kurtulalım ceketlerden. Güzel olmaya başlamış olacak iş çoktan. Fark edecek insanlar var ettik hiç yoktan. Kıracağım ben ön yargıyı imha edip toptan. Gerekirse kariyerim iptal bile olsa, İnan bana bahsettiğim İsrail'e topla saldırmaktan bile zor mevzu insan diye nokta.